Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda annem var. Direkt geçelim. Ben ilk önce ödüllerimi alarak başlayayım. Şuradan Jackie ücretsiz. Başka alacağım bir şey yok. He, şurada da e, kutular var. Hemen açalım. Ya muhtemelen bir şey çıkmayacak. Çıkmadı. Evet. Tahmin ettiğim gibi iki yüz jeton katlayıcısı bu güzel oldu. yirmi taşıma da alayım. Evet, güzel. Aynen oynadık oynadık. Ya bir mi ya? Aha, direkt şöyle uzaktan vur, yoksa onlar bizi bize vuracak. Ya yapma şunu, yapma. Heh. Yuh. Ah, son anda vurdum. Bana ulti atma. Tamam, ben duvarı açtım. Uzaklaştırdım, güzel. Uy, hadi hadi. Gol. <laughs>
El Primo.
El Primo Show. Ben de El Primo oynarım da oynamıyorum. Çünkü yirmi rütbelik bayağı zor. Ama Shell'in güçlü olduğu için. Hayır, ne yaptım ben? <laughs> Kaçıncı yaşayışım?
Gol geldi.
El Primo gol attı, yedi bir de <laughs> üstüne. Aa, ben al <laughs> alıyorum. Yardırdım ben <laughs> direkt ultiyle. Az bari şurada ulti dol mermi doldurdum. Aha. Bastı ultiyi.
Öf.
Al. Ya keşke şu duvarını kırmasaydım ama. Kim kime dondurma? Sen ben... Aa anne, zaten senin ultin varmış ya. Şu ben bunu alırım.
Dondurdu ya.
Evet, bunu aldım.
Attı mı? Atamadı.
De benim canım çok azaldı. Yardıma gelseniz diyorum. Yani. Oh. Tamam, bul bende, bul bende. <laughs> Diyecektim. <laughs> Bende değilmiş. Başkasındaymış.
El Primo niye geri getiriyor topu?
Tamam, ikisini aldım. Uzatmalara gideceğiz. Ne olur uzatma güzel gitsin. Evet, ultim de dolmak üzereymiş. Bu yüzden çok mutluyum.
Evet. En sonunda.
Ve yıldız oyuncu tabii ki ben. Tekrar oyna diyoruz.
Az bir şey seçeceğim. Ama sana ortaya gitmeyelim dedim.
Penny'e kim öldü? <laughs>
İşte or peşine geliyordum.
Ya
Gel yukarı gel. Neredesin?
ya ben ulti kasacağım. Dur şurada. <laughs> Ulti kasayım da. Aha bak. Aha büyük çaldım. Hadi bye. Kaç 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 anne sen kaç. Ben büyüklerini çaldım onların. Aha. Kar Mevlana olacak birazdan. Ben ne dedim?
Doldu mu ultisi? Aa Kuzey.
Evet.
Aldın mı?
Korkudan vurdum ultiyi.
<laughs> Geliyor biri geliyor.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Seni kendim zannettim ya. <laughs> Emzim.
<laughs>
İkisi de pembe saçlı çünkü. De Bibi'nin oraya geçmesi hiçbir işe yaramaz. sekiz bit anlarım da Bibi... Ben o Bibi'yi alırım. sekiz bit olmasa da. Leon var. Bir.
Nerede?
Yok, maçta Leon var.
Eyvah.
Sonra.
Hı.
Aha Colt yedi yüklü hem de kaç. Kaçmalıyız nokta com.
Aa Kuzey.
Hani kaç. Şuna gir, şu, şu dairenin içine. yedi yüklü Leon. Onu o can bu arada vermiyor. O rakipleri yavaşlatıyor anne.
Biliyorum yanımıza gelirlerse diye dedim.
Ya Colt'tan bir şüphem yok da ben en çok Leon'dan korkuyorum.
Ben de gittim Kuzey.
Ama iki bin on dokuz Leon var ya efsane, tek vuruşta alıyordu neredeyse ya. Leon'a şey geldi, nerf geldi. Ben oraya hiç bulaşmayacağım. Orada bir Leon var, onu biliyorum bak. Aa yok. Ama oradalar. Ya yiyin siz birbirinizi orada değil mi? Çok güzel.
Kuzey.
Hadi be ya.
Neyse ikinci olduk.
Of. yedi, yedi kupayı aldım. Ya tekrar oyna deseydin ya.
Pam seçeyim mi? Tik mi seçeyim?
Pem seç daha iyidir Tik'ten.
İnşallah. <laughs>
Ya Tik'in ultisini seviyorum. Kendisi kötü bir karakter. Yani vuruşları kötü ama ultisi sonunda süper. Tam en azından vuruşları da iyi ve ultisi de iyi. Can dolduruyor. Ben o iki yüke koşuyorum. Bana kimse saldıramaz. Tahminim. Bam bam. Şu El Primo'lar hariç. Ve ya El Primo ile Crow. Şurayı ben kırayım tamamen. Bir. Anne kaç sen oradan. Yoksa seni <laughs> alacaklar. Beni de alacaklar hatta. Şu Crow olmasa var ya. Beş yüklü bir şey gördüm orada bir şeyli. Sanırım bununki de max. Ya Crow bir git ya.
Ben gittim. Kaç Kuzey?
Git, orada biri vardı gördüm. Kaç. <laughs> Seni gördü kaçtı. Ölüyor, öleceğim, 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 öleceğim. Sakın ona girme. O da Emz'in ultisi gibi. Ben o şu El Primo'yu alırım. Gel. Bak korkuyor. Nasıl o Carlo takım mıymış? Anne Carlo alabilirsin. Heh, Crow onu alır. Etti üç takım güzel. Ben eksi bir ya da eksi bir ya da eksi iki, eksi sıfır falan.
Ay, El Primo'yu da alacaktım neredeyse Kuzey.
Tamam al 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 al.
Alamadım.
Yuh! <laughs> Aha ben bittim. Abi geriye üç takım kalmış. Şurada tek kişilik bir adam var. Onu gidip alsanıza. Bana niye bulaştın ki? <clears throat> Aha! Ben de size yardım edeyim. <laughs> Daha da yardım etme şansınız zor. Aa git. Ya ben öldüm. Dayan. Güzel. Güzel. Ben aldığım kupayı geri aldım sanırım.
İkinci oldu.
Kazandık. Uf. <laughs> Orada da kutu var. Ne yapayım? Uzaktan vurma, yakından vur. Şöyle bir tane vur. Gitsin. Ben o şeliği, aha o şeliği alırız.
Kaçmak için delik vurdu. Buldu. Hadi şunu alabiliriz. De benim internet bayağı sıkıntı çekti.
<laughs> Peşine düştüm.
Bam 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 bam. O ben, o ben, o bizde, bizde, bizde. Al, aha. Sen alsana, dur. Canın dolsun öyle al. Al, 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 al. Sen al, senin canın daha çok. Arada pek bir fark yok ama seninki altı bin, altı bin, yedi bine falan çıkıyor. Kim doğdu? Aha, orada ben bir crow gördüm. Aha. Onu alırım. Gel gel. Ben ultimi yakından kullanmak istiyorum ona. De onun takım arkadaşı da olacak, farkında mısın? Evet, o yüzden kaçar. Nita mı ya onun takım arkadaşı? O bende. Boom! Aha, geri kaç. <laughs> Sadece canını azaltmak için değil tabii ki. Ya da şaka yaptım, ben kaçtım.
Ay.
Ha, şurada can fullleyelim bak, güzel. Ben hep El Primo ile aynı cana geliyorum ki. O bana gelmesin. Hadi be, şunu bir alamıyoruz var ya. Hayır Sandy! Sandy! Anne kaç. Ha tamam. <laughs> Yine ikinci yüz verdiğimi geri aldım. Kaç anne kaç. Diyeceğim de kaçsan da işe yaramayacağı için. on üç yüklü El Primo o, o kadar yükü nereden bulduk ya? Ve ben bir görev tamamlarım. <laughs> Tekrar oyna. Ya ama aslında e, kutu kasma kalsaydı hem de Brawl Pass kalsaydı mesela. Ama oyunu daha çok şeye benzetiyorlar. Clash Royale. Oyunu daha çok Clash Royale'e benzetmeye başladılar. Kaçtığım şaka. <laughs> O, o Crow'dan kaç. O Crow bizim başımızın belası olur.
Hmm. Buradaki yüklere bak Kuzey.
Altı yüklerimiz kaç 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 anne, benim canımın yarısına indirdi. Aha onu aldık. Aha anne çok tehlikeli bir var karşımızda. Ya yine mi bir? Yine bir bir geldi ya, ben kaçar. Sen de kaçar bence. Yani yapsan iyi olacak. Oo, ben ikisinin arasındayım. Çok güzel. Bam güm bam güm.
Anne gitme. Ölürsek ben eksi bir alıyorum. Ya ben vuruldum merminin karşısında ya. <laughs> Anne at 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 oraya. Sen orada kal. Ben karışmıyorum. Ben karışmayacağım. Biraz şuralarda bekleyelim. Ben gezeyim şöyle. Şurada üç takım var.
Bekle bakalım geleceğim.
Aa, Shelly çıktı. Güzel güzel. on iki yüklü bir. Hayır bana gelmedi. Güzel güzel. <laughs> Anne dur, sal sal. Anne gel sal onları. Bak onlar seni alacak yoksa orada B ile Crow var. Onlar en büyük sıkıntı. Tekte ölüyorsun. Çünkü ben tekte vursam bile ölmezler.
Kuzey nereye kadar saklanacağız? Geliyor.
Aha, hem de ultili Shelly. Anne vur. Vurabildiğin kadar vur.
Vuruyorum vuruyorum da.
Ben saklanarak oynuyorum.
Nereye kadar <laughs> saklanacağım daha orada?
<laughs> Dayanırım ya. Helal. Helal be, aslansın Shelly be. Hadi be, neyse.
Hep ikinci, hep ikinci.
Oo. Ben buradan fayda aldım mı? Neyse dur. Ona da bakarız da. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ee, daha çok böyle videolar istiyorsanız, annemle daha çok video istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Kuzey ile eğlence.